Haşmet Babaoğlu, başka zaman olsaydı gülerdik. Paralel Orak-Çekiç ittifakı. Kabul edin, üç yıl önce yok artık daha neler diyeceğimiz şeyler yaşıyoruz. Her zaman elitist kalmış, kökleri itibariyle faşizan ulusalcı ve işine gelen darbecilere karşı hep şakşakçı olan gazete, şimdi okurlarına armağan olarak Marx'ın Komünist Manifestosunu dağıtıyor. Neden? Çünkü manifesto bugünlere de ışık tutan bir hazineymiş. Ve elbette gazeteyi içinden ve dışından hararetle destekleyen ve yönlendiren paralel örgüt bu girişimi ellerini ovuşturarak izliyor. O örgüt ki yıllar önce Komünizmle Mücadele Dernekleri çerçevesinde bir hücre olarak filizlenmişti. Gazetenin yakın zamana kadar ağzından F tipi lafını düşürmeyen, polis ve yargıdaki F tipi yapılanmayı yerden yere vuran yazarlarını ise hiç sormayın. Şimdi örgüt karşısında uslu çocuklar oldular. Ya Marksist Kürt hareketinin Türkiye Partisi olacağım diye çıktığı yolda yaşadığı savrulmalara ne demeli? Biraz Nişantaşı alkışı, biraz Cihangir kucaklaşması derken, iki bin on üç ilkbaharında Amerika seyahatiyle şekillenip sonra gitgide gelişen bu hareketle paralel yapı arasındaki ittifak artık sere serpe açığa çıktı. Peki ellerine plastik kelepçeler takılarak kuyruk yaptırılan K C K tutukluları ve yakınları paralellerin kendileri hakkındaki hakiki fikir ve eylemlerini bilmiyor olabilirler mi? Diyelim ki gençler gaza geliyor ama hareketin eskilerinin bu ittifakı içlerine sindirebilmesi manidar. Ona buna oportunist deyip suçlamak kolaydı. Hatta böyle suçladıkları eski arkadaşlarını cezalandırıyorlardı. Gün gelip aynayı kendilerine tuttuklarında acaba ne göreceklerini sanıyorlar. Uzun lafın kısası, politik ve medyatik samimiyetsizliğin zirve yaptığı, kirli ittifakların kollarını ahtapot gibi her yana uzatmaya çalıştığı günlerdeyiz. Görmesini bilen göz için dert değil, telaşa gerek yok. Nihayetinde bütün yaldızlar birer birer dökülüyor. Halk görüyor, onlar da zaten buna deli oluyor. Haşmet Babaoğlu, Sabah.